Arkadaşlar, süreci saat başlayacak. Sizleri bekliyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü'nden Sayın İzleme Değerlendirme Şube Müdürümüz, Sayın Bulaşıcı Hastalıklar Şube Müdürümüz, Sayın Tıbbi Hizmetler Daire Başkanımız, Sayın Hastane Yöneticimiz, Sayın İdari Amirlerimiz, değerli sağlık çalışanları ve kıymetli misafirlerimiz. Tokat Devlet Hastanesi ve İl Sağlık Müdürlüğü İşbirliği ile beş Mayıs hazırlanan beş Mayıs Dünya El Hijyeni programına hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Değerli konuklar, günün anlam ve önemiyle ilgili açılış konuşmasını yapmak üzere hastane yöneticimiz Sayın Doktor Cengiz Yakıt'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Sekreter Vekilim, Sayın Halk Sağlığı'ndan değerli e, yöneticileri, e, Halk Sağlığı Sağlık Müdürlüğü'nden değerli yöneticilerimiz, e, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, e, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. E, bugün ikincisini düzenlediğimiz beş Mayıs Dünya İl e, El Hijyeni Günü programımıza hoş geldiniz. Programımız biraz sarktı. Sizden özür diliyoruz. Ahmet Başkanımız Ankara'dan yoldan geldiği için dün toplantıdaydı kendisi. Evine bile gitmeden apar topar toplantımıza e, katıldı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. E, bugün Dünya El Hijyeni Günü. Bildiğiniz üzere Dünya Sağlık Örgütü iki bin beş yılından beri sürdürdüğü Temiz Bakım, Güvenli Bakımdır kampanyası kapsamında yürütülen Ellerini Temizle, Hayat Kurtar sloganıyla gündeme gelen bu çalışma, el hijyeni konusunda sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere herkesi ellerini temiz tutarak enfeksiyon yayılımının engellenmesi konusunda bilinçlendirmeyi, sağlık çalışanlarını bilgi ve farkındalık düzeylerini arttırmayı ve el hijyeni uyumu istenen, uyumunu istenen düzeye getirmeyi, dolayısıyla da hasta güvenliğini tehdit eden hastane enfeksiyonlarını engellemeyi amaçlamaktadır. Bu amaç çerçevesinde beş Mayıs Dünya Sağlık Örgütü tarafından Dünya El Hijyeni Günü olarak ilan edilmiştir. Bildiğiniz üzere toplum sağlığının en önemli konularından biri toplumun hijyenidir. El hijyeni ne kadar üst düzeyde olur ise toplum sağlığı da o kadar üst düzeyde olacaktır. İnsan vücudunda hijyen el ve parmaklardan başlar. Bildiğiniz gibi e, eller en sık burun boğaz sistemiyle bulaşan enfeksiyon etkenlerini barındırır.
Eller aracılığı ile bulaşan bu mikroplar başta burun boğaz enfeksiyonları olmak üzere salmonella, brucella, shigella gibi gastrointestinal sistem enfeksiyonlarını, paraziter e, bağırsak enfeksiyonlarını ve gastrointestinal sistemin diğer birçok hepatitler dahil olmak üzere hastalıklarına neden olabilir. İnsanların el hijyenine dikkat etmesi durumunda bu bahsettiğimiz enfeksiyonların birçoğunun enlem, önlenmesi mümkün olduğu için ellerimizin kirli olduğunu hissettiğimiz herhangi bir şeye dokunduğu anda elimizi suya ve sabuna dokunmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, dünyada her gün e, sağlık hizmeti alan binlerce hastayı kaybetmekteyiz. Ee, sağlık hizmetleriyle ilişkili enfeksiyonların önlenmesinde el hijyeni ön, önemli bir e, araç bizler için. Her sağlık çalışanı ve e, hasta bakımına katılan herkes el hijyenini doğru bir şekilde ve doğru bir zamanda uygulamalıdır. E, ellerimizde görünür bir kirlilik olduğunda veya kan veya vücut sıvıları ile temas ettiğimiz ettikten sonra ellerimizi su ve sabunla güzelce yıkamamız gerekiyor. Ellerimizde görünür bir kirlilik olmadığı durumunda ise alkol bazlı el dezenfektanları ile ellerimizi iyice ovmamız da e, bu işe yarayabiliyor. E, hastanede yatan hastalar için ciddi sonuçlara yol açabilen hastane enfeksiyonlarının önlenmesi konusunda hastanemiz enfeksiyon komitesi ile birlikte yoğun e, çalışmalar yapmaktayız. Biz e, sağlık personeli olarak mikroorganizmaların aktarılmasında önemli bir rol oynadığımızı biliyoruz. E, bu nedenle e, çalışanlarımızın el hijyenine e, uyum konusundaki e, oranını arttırmak yönünden de çalışmalarımız yoğun bir şekilde sürmekte. Ee, biz çalışanların el hijyenine göstereceği uyum bazen bir hastanın hayatına tutunmasına vesile olabilir iken e, maalesef el hijyenine e, uyumsuz başka e, uyumsuzluk durumunda başka bir hastanın hastane enfeksiyonu sebebiyle kaybedilmesiyle de sonuçlanabilecek durum olabiliyor. E, bu nedenle el hijyeni biz sağlık çalışanlar için çok önemli. Bu vesileyle ben sizlere temiz eller güvenlidir sloganı ile bir kez daha şunu hatırlatmak istiyorum. Sizler, yani bizler hastalar için önemliyiz. Temiz ellerimiz ile biz onların şifa kaynağıyız. Biz onların umuduyuz. Lütfen bunu unutmadan e, bütün çalışmalarımızda hastalar için e, bizlerin bir e, şifa kaynağı olduğumuzu ama bunu ancak temiz ellerle sağlayabileceğimizi ve onların umudu olduğumuzu, bu umutlarını daima e, korumamız gerektiğini ben düşünüyorum. E, bu etkinliğimizin hazırlanmasında Sağlık Müdürlüğümüze, Halk Sağlığı Müdürlüğümüze, Genel Sekreterliğimize çok teşekkür ediyorum ben. Özellikle e, Hastanemiz Enfeksiyon Komitesi'nin de e, Doktor Zahide Hanım başkanlığındaki ekibine de e, çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Yöneticimiz Doktor Cengiz Yakut'a teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını ve sunumunu yapmak üzere enfeksiyon hastalıkları uzmanımız Sayın Doktor Zahide Aşık'ı kürsüye davet ediyorum.
Hemen başlıyorum. Ee, sayın yöneticilerim, pek sayın kıymetli çalışma arkadaşlarım. Şimdi hangi hastanede acaba bir enfeksiyon kontrol hekimi benim kadar şanslıdır bilmiyorum. beş altı yıldır bu hastanede çalışmaktayım. Gördüğünüz üzere hastane yöneticimiz çıktı. Benim söylemem gereken her şeyi söyledi. Ne kadar farkında olduğunu hepimize hissettirdi. Üzerine bize teşekkür etti ve gitti. Ben ayrıyeten teşekkür ediyorum kendisine. Cengiz Bey, çok teşekkürler. Söylemem gereken her şeyi söyledi derken abartmadım. Her şeyi söyledi. Şöyle başlayalım. Dünya Sağlık Örgütü iki bin on beş yılında dedi ki, temiz bakım güvenli bakımdır. Yani elinizi temizleyin, hastalarınıza güvenli bakım vermek üzere. Neler var el hijyeninde? Şöyle bir bakalım. Elimizi yıkıyoruz. Antiseptikle elimizi yıkıyoruz. El antiseptiyle elimizi ovuyoruz ya da cerrahi el yıkamayı el hijyeni olarak değerlendiriyoruz. Dört çeşit el yıkamamız vardır. Sosyal el yıkama, hijyenik el yıkama, el antiseptisi ve cerrahi el yıkama. Hijyenik tip el yıkamada neyimiz vardır? Su sabunla elimizi yıkarız. Amaç kesinlikle kalıcı florayı uzaklaştırmak değildir. Geçici flora mikroorganizmalarını uzaklaştırmak bizim için yeterlidir. Olayın çok içinde olmayan arkadaşlar için kalıcı flora nedir, geçici flora nedir birazcık açıklamak istiyorum burada. Kalıcı flora, ben sabah evimden çıktım, elimi yıkadım, hastaneye geldim. Elimde bir miktar mikroorganizma var. Bu mikroorganizmalar neler derseniz, K N S dediğimiz ön planda gram pozitif mikroorganizmalar var. Yani ben hastaneye gelirken zaten elimde bir miktar mikroorganizmayla geldim. Hastanede birazcık hasta muayene ettim, işte tokalaştım, selam verdim. Elime gram negatif mikroorganizmalar da eklendi. Yani geçici bir flora da oluşturdum hastane ortamında. Hijyenik tip el yıkamada su sabunla elimizi en az altmış doksan saniye yıkıyoruz ve geçici florayı elimizden uzaklaştırıyoruz. El antiseptiği dediğimiz şey bütün hastalarımızın başında olan alkol bazlı el antiseptiğiyle yirmi otuz saniye olan elimizi ovma işlemidir. Şöyle bir bakalım. Şurada yüzde otuz elli oranı gerçekten çok kıymetli bir oran. Yani sadece elimizi yıkayarak hastane enfeksiyonlarımızın yarısını engelleyebiliriz. Bu Ee, görüntüyü hatırlamayan yoktur sanırım hastanemizde. Bir tane hemşire arkadaşım bana el hijyeni uygulamamız gereken endikasyonları söyleyebilir mi acaba? Var mı gönüllü? Bence Oğuz söyler.
Benim söyleyeceğim her şeyi aslında siz söylediniz de. Ee, elini yıka hayat kurtar sloganımız zaten orada görülüyor. Herkes onu görüyor. Ee, hastayla temas öncesi ve temas sonrası e, aseptik uygulamalardan, ben oradan okumadan söylüyorum. Aseptik işlemlerden önce vücut sıvılarıyla temas sonrası ve hastanın bulunduğu çevredeki yüzeylerle temas sonrası ellerimizi mutlaka yıkamalıyız.
Ne kadar akıcı söylediğini fark ettiniz arkadaşım.
Bu bir gerçek.
Birazdan anlayacaksınız niye Oğuz'un çıkıp da bunu söylediğini. Bu çok önemli arkadaşlar. Biz el hijyeni uyumunu arttırmayı hedefliyoruz. Elinizi nasıl yıkamanız gerektiğini size yıl içindeki eğitimlerimizde defalarca söylüyoruz. Bugün bir kez daha üzerinden geçelim istiyoruz. Buyurunuz Oğuz Bey, teşekkür ederim. Hastayla temas öncesi hepimiz elimizi yıkamayı unutuyoruz. Uyumsuzluğun en büyük bulunduğu yerlerden bir tanesi o. Niye? Ben sanıyorum ki ilk hastayı muayene ederken benim elim temiz ama çok yanılıyorum. Ben hastaneye girdiğim andan itibaren benim elim geçici florayla kolonize oluyor. Hastayla temas öncesi temizliyoruz. Benim elim temiz. Geldim hastayı muayene ettim. Ve giderken bir miktar elimde şayet gözle görülür kirlenme yoksa bir miktar üç beş mililitre dediğimiz el dezenfektanını alıyorum. Diğer hastaya geçene kadar elimi ovalıyorum ve elimi tekrar temizliyorum. Diğer bir unuttuğumuz yerde bu sonuncusu. Ben gittim, dosyayı karıştırdım. Hemşire hanımla konuştum, kalemimi tuttum, kaşe bastım. Hastaya dokunmadım kendimce ama benim elim yine kirlendi. Çünkü hasta çevresi dediğimiz yer, hastanın bir metrelik deriz kabaca, o alan da kontaminedir. O alana dokunduktan sonra da elimizi yıkamamız gerekir. Bir tane video var. Çok tanıdık gelecek. Yani klasik bir hastane doktorunu göreceksiniz. O yüzden bugünden sonra elinizi herhalde uzatmazsınız küçük doktor arkadaşım. Hemen bakalım. Mikroorganizmaları görünür yapsaydık böyle olacaktık arkadaşlar. Bu hasta daha mı pis herhangi bir hastadan? Hayır değil. Hepimiz böyleyiz. Biz de böyleyiz. Özellikle saçlı derimiz çok Yine mikroorganizma yükü açısından. Hepimiz yapıyoruz bunu. Ve hepimiz boynumuza koyuyoruz stetoskopu. Sıradan bir doktor, hepimiz böyleyiz. Sadece yeşil değiliz şu anda. Hep diyorum bitmeyen eldivenleri de asın enfekte hastanın başında. Niye diyorlar bana işte bu yüzden kontamine. Güya ofisimize geldik, bilgisayarımız böyle, sandalyemiz böyle, monitörümüz, klavyemiz böyle. Diğer doktor arkadaş olarak tokalaşmayın diye öneriyorum size. Hastalara diyecek laf bulamıyorum, çok severler. Evet arkadaşlar, şimdi mikroorganizmaları görünür yapamıyoruz ama sağlık çalışanlarını daha görünür hale getirebiliriz, daha bilinçli hale getirebiliriz. El hijyeni enfeksiyon kontrolün temelidir. Yani siz elinizi yıkarsanız benim de iş yüküm yüzde elli oranında azalır. Niye? yüzde elli oranında enfeksiyonları kontrol etmiş olacağız. Bu enfeksiyonlar ciddi midir? Öyle böyle ciddi değildir. Asinetobakter çok dirençlidir. M R S A çok güzel yayılır. Hastane ortamında hep deriz, ana hedefimiz tedavi etmektir. Bir hastayı biz enfekte ediyorsak hakikaten tedavi edeceğiz derken hastaya biz ek bir hastalık yüklemiş oluyoruz ve bu güzel bir şey değildir. En azından bizim hedeflerimiz arasında bu yok. Sadece elinizi yıkamak bir hastanın hayatını kurtarabilir. beş Mayıs'ta hatırlatmıyoruz biz bunu. Her fırsatta hatırlatıyoruz ve her fırsatta örnek olmaya çalışıyoruz. Yine Cengiz Bey'e bir gönderme yapıyorum. Yönetici bu kadar farkındaysa, o birimin doktoru bu kadar farkındaysa, o birimin, e, sorumlu hemşiresi bu olayın farkındaysa emin olun en yeni gelen hemşiremiz bile size uyacaktır. O yüzden rol modellere ihtiyacımız var. E, anestezi doktorumuz Hüseyin Bey bunun çok güzel bir örneğidir. O yüzden ekibin uyumu da gün gün artmaktadır. Aynı şeyi çok güzel servislerimiz var. Onlardan da bekliyorum. İş yükü fazla olduğu için yapamadığını iddia eden birimlerimiz var. Onlar için şimdi hep birlikte bir el dezenfeksiyonu nasıl yapılır, kaç saniye sürer gösterelim istiyorum. Hep birlikte yapacağız. El hijyeni gününe geldik, elimizi yıkamadan gittik demeyelim. Temiz ellerle gönderelim istiyorum. Önce ben alayım. üç beş mililitre diyoruz arkadaşlar. Hep birlikte başlayacağız. Hani pasif olmayacaksınız, aktif katılımcılar olacaksınız sizler de. Gelmek isteyen var mı? Tabii. Onlar ezbere biliyor. Bu sene Hüseyin'le Cengiz Bey'i de alayım yanıma.
Hüseyin Bey sizsiniz.
Hüseyin Bey'i de alayım, sorumlularımı da alayım. Cengiz Bey'i de alayım. Ah, hocamı da alayım. Bir, bir hastanede el hijyenine uyumu böyle yapılır.
Arkadaşlar.
Evet, doktorum buyurun.
Gelin hep birlikte arkadaşlar. Tamam, hepimize tekrar verelim. Var mı? Evet arkadaşlar, aldınız almadınız hep birlikte yapacağız. Bunu biliyorsunuz. Sıralaması önemli değil. Her iki ele yapıyoruz. Her hareketi beş kez yapıyoruz.
Hadi görelim arkadaşlar bakalım. Hadi.
Başlıyorum arkadaşlar. Avuç
Avucunuzda şimdi aldık gireceğiz. Avucunuzda.
Ben eşlik edeyim isterseniz eş zamanlı.
Elimizde sabun da aldık. Bir fark edebilir. Sabun kalmıştır fark.
Tabii tabii. Elimizde şu anda el dezenfektanı var.
Elimizdeyiz şu an. Sabunu da döktük.
Başlıyoruz arkadaşlar. Avuç içlerimizi beş kez birbirine sürüyoruz. Parmak aralarımız kirli olduğu için parmak aralarımızı beş kez yapıyoruz. Diğer elimizin parmak arası da kirli olduğu için onu da beş kez yapıyoruz. En çok unuttuğumuz yer baş parmakla işaret parmağımızın arası. Avuç içlerimiz birbirine bakıyor. Değdiriyoruz ve baş parmağımızı ovuyoruz. O aradaki geçici flora en fazla orada bulunuyor. Aynı şeyi diğer elimiz için yapıyoruz. Tırnak uçlarımız, tırnağımız zaten uzun olacak ama kontamine olduğu için avuç içimize ovalayarak dairesel hareketlerle sürüyoruz.
Evde her zaman.
Elimizin sırtında kıvrımlar, e, kapalı alanlar olduğu için mikroorganizma içerir. Onu ovalıyoruz. İsterseniz böyle yapabilirsiniz, isterseniz tek tek ovalayabilirsiniz. Yüzüğümüz varsa yüzüğümüzü oynatıyoruz. Bileğimiz kirlendiğini düşünüyorsak bileğimizi ovalıyoruz arkadaşlar. Bu hareketi yaptıktan sonra hiçbirimizin elinde el dezenfektanı kalmadı. Eldiven giymenize engel değil. Ben konuştuğum için bu hareket uzun sürdü. Toplamı yirmi otuz saniye dezenfektan kurur. Zor diyenlere duyurulur. Bu senin beş adım mesafendir, zor değildir. Hastanemiz gayet güzel, öyle çok elinizi hasarlamayan el dezenfektanları bulundurur. Kullanabilirsiniz, zararı yok, yararı çoktur. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Evet, şimdi her seferinde diyorum ödüllendirmek çok iyi bir şey değildir diye ama hani bir sonraki sene ne yapacağız? Aynı ödülü mü vereceğiz insanlara? Ama ödül gerçekten birazcık motivasyon açısından önemlidir. Geçen sene biliyorsunuzdur. Genel yoğun bakım üçtü. Hep yoğun bakımlarımız el hijyeninde birazcık önde gidiyor. Bütün hastane geneli aslında servislerimiz de katılıyor bu değerlendirmeye. Biz yıl boyunca sizin el hijyenini gözlüyoruz. üç aylık topluyoruz. Sonra yıllık veri elde ediyoruz. Bu yıllık verimizin sonucunu açıklamak üzere Bedriye Hanım'ı davet ediyorum.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanımız Sayın Doktor Zahide Aşık'a teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, iki bin on altı yılının el hijyeni uyumu en yüksek olan birimi Nöroloji Yoğun Bakım Ünitesi. Nöroloji Yoğun Bakım Ünitesi'ne, e, ödülünü vermek üzere Sayın Tıbbi Hizmetler Daire Başkanımız Ahmet Sümbül'ü kürsüye davet ediyoruz. E, Nöroloji Yoğun Bakım adına ödülünü almak üzere o Sayın Oğuzhan Erdem'i sahneye
Sevgili misafirler, e, Halk Sağlığı Sağlığından gelen arkadaşlarım ve e, uzun yıllar birlikte çalıştığım çalışma arkadaşlarım, birkaç kelime de ben söylemek istiyorum. Yani bugün iki toplantı vardı. Biri bu, biri de Ebeler Günü ile ilgili. Sırf bu toplantıda iştirak edebilmek için bugün Ankara'da program vardı. E, onu iptal edip buraya geldim. Birlikte olalım sizlerle diye. El hijyeni, sadece el hijyeni değil, hijyen gerçekten çok önemli. Tüm insanlar için önemli ama e, sağlık sektöründe çok daha önemli. E, niye diyeceksiniz? Çünkü e, yapacağımız ufak bir hareket ciddi bir enfeksiyonu, biraz önce Zahide Hanım şey yaptı, hatta ben sabah gelirken dedim ya ben bu hareketi biliyorum nasıl falan, yani o kadar hafızamda kalmış ki sonuçta e, el yıkamayı biliyordum ama gerçekten o hareketi ben de geçen sene ilk şey yaptım, teşekkür ederim kendisine ve e, spontan kendi aklımda kaldı. O kadar ki yani normalde elimi yıkarken olsun, özellikle hastaneye geldiğimde o dezenfektanları kullanırken e, spontan o hareketi yaptığımı hissettim zaman içerisinde. <clears throat> Elimizde taşıdığımız e, bir mikrop belki de e, özellikle sağlık sektörünün için diyorum, belki de bir hastanın e, kaybedilmesine neden olabiliyor. Bunun hiç farkında olamıyoruz. E, bunun doktorundan oradaki e, hemşiresine, çalışanına kadar hepsi için geçerli. E, sonuçta bu çok ciddi bir vebaldir. E, şey açısından düşünürseniz, siz belki hiç farkında bile olmadan bir enfeksiyon taşıyacaksınız ve o enfeksiyon bir hastaya bulaşacak ve dirençli olacak ve o enfeksiyondan yoğun bakımda veya serviste bir hasta kaybedeceksiniz. Bu anlamda gerçekten yani bir de bu olayın e, vicdani yönü ve vebal yönü de var. Bunu hafife almayalım, bu çok önemli bir şey. O yüzden yani bu çok önemli. Buna e, elimizden geldiğince dikkat etmek lazım. E, her sektörde dediğim gibi önemli ama sağlık sektöründe bu çok çok daha önemli.
Biraz önce şu videoyu görürken bir de espri geldi aklıma. Dedim ki adam elinin üzerine sürdükçe doktor hep yeşil oluyor. Demek ki biz cerrahlar boşuna yeşil giymiyoruz ki belli olmasın diye. Peki, hepinize teşekkür ediyorum.
Ben de izin verirseniz bir iki bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle burada olmak çok heyecan verici bir şey. Orada otururken çok rahattım.
İsmini fotoğrafını çek ismini sonra hocam. Nasıl hocam? Kaybettin ismini.
Ama şimdi bu kadar, bu kadar insanı görünce burada bayağı bir heyecanlandım gerçekten. Öncelikle teşekkür etmek istediğim birileri var. İlk önce nöroloji yoğun bakımında çalışan sevgili, saygıdeğer mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu e, ödül almam şu anlama gelir. iki bin on altının şampiyonuyuz, doğru. Fakat diğer yoğun bakımda çalışan arkadaşlarım da el hijyenine uymuyor, onlar dikkat etmiyor gibi bir algı oluşmasın. Kesinlikle onlar da çok dikkat ediyorlar. Ama bu ödüle biz layık görüldük. Bizi layık gören e, Enfeksiyon Kontrol Komitesi'ne de çok teşekkür ediyorum. E, elini yıka, hayat kurtar diyorum. Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.
Değerli misafirlerimiz, programımız burada sona ermiştir. Dışarıda el hijyeni standımız ve sunumlarımız için sizi bekliyoruz.
Hepinize vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Bizi çeker misin şöyle?
Eksiğiniz var mı? Senin şey bir tabak daha Ben getirdim.
Ben de şöyle buldum. Kalabalığa sığmadık ya. Buraya çok sığamadık ortada.
Arkadaşlar şöyle vereyim ben size. Kendinizi yabancı hissetmeyin.